Merhaba değerli arkadaşlar. Şimdi size eşitsizlikler konusunu anlatacağım. Büyüktür, küçüktür, büyük eşittir, küçük eşittir, eşit değildir sembolleri ile oluşturduğumuz denklemlere biz eşitsizlik adını veriyoruz. Bunlar da genelde denklem gibi çözülmektedirler. Mesela iki x eksi beş küçüktür üç dendiği zaman buradaki eksi beşi eşitsizliğin öbür tarafına atarsam iki x küçüktür sekiz olur ve her iki tarafı da iki ile bölecek olursam x küçüktür dört gibi bir sonuç elde ederim. <clears throat> Ee, bir örneğimize daha bakacak olursak hemen buradan üç x eksi beş küçüktür x artı on bir eşitsizliğin çözüm kümesi nedir dendiğinde bilinenler ve bilinmeyenler eşitsizliğin bir tarafında toplanacak. Buradan üç x eksi x o da küçüktür. Şimdi eksi beşi öbür tarafa atarsam on bir artı beş olur. Buradan iki x kalır. Buradan da on altı yapar. Ve eşitsizliğin her iki tarafını iki ile bölecek olursam x küçüktür sekiz sonucunu elde ederim. Aslında burada bana ne anlatılıyor biliyor musunuz? Şu sayı doğrusunda burası sekiz noktası. Eşitlik olmadığı için sekizin kendisini bana kullanma diyor. Yani sekize kadar olan sayıları al diyor. Yani çözüm kümesini ben eksi sonsuza sekiz şeklinde de gösterebilirim aslında. <clears throat> Başka bir örneğimizde de iki x artı üç küçüktür dört x eksi on üç, o da küçüktür iki x artı beş şeklinde bir ifade verilmiş. E, bu şekildeki üçlü ifadelerde bir ilk ikisini inceleyeceğim, bir de son ikisini inceleyeceğim. Yani ilk ikisini inceleyeceğime göre burası iki x artı üç küçüktür dört x eksi on üç olur. Bir de son ikisini inceleyeceğim için dört x eksi on üç küçüktür iki x artı beş yapar. Şimdi buradan eğer çözecek olursak iki x'i abisinin yanına, dört x'in yanına yollarsam eksi olarak gider. Eksi on üçü de bu tarafa atarsam üç artı on üç olur. Buradan iki x gelir. Burası on altı yapar. Ve her iki tarafı da iki ile bölersem buradan x büyüktür sekiz geliyor. E bir de diğer tarafa bakalım. iki x'i yine abisinin ayağına gönderdim. dört x eksi iki x o da küçüktür. on üçü de o zaman öbür tarafa atacağım. beş artı on üç olacak burası da. Ve buradan iki x kalacak. Burası da on altı olacak ve buradan da x küçüktür sekiz mi gelecekmiş? İlginç bir cevap. O zaman ne oluyor? Burası sekiz noktası. Adamın biri diyor ki sekizden büyük olan sayılar. Eşitlik yok şurası. Buradan bakıyorum. Öbürü de diyor ki sekizden daha küçük olan sayılar. E o zaman buranın çözüm kümesi ne olur? Boş küme olur muymuş arkadaşım? <clears throat> Basit eşitsizliklerin özelliklerini şöyle bir hatırlayacak olursak eğer, bir eşitsizliğin her iki yanına aynı sayı eklenip çıkarılabilir. Mesela yedi küçüktür dörtten, her iki taraftan iki çıkaracak olursam burası beş kalır, burası iki olur. Öyle mi arkadaşım? Olmaz tabii, böyle bir şey yok. yedi dörtten büyüktür. Her iki taraftan iki çıkaracak olursam burası beş kalır, burası iki yapar. beş ikiden büyük müdür? Böyle bir şey görmediniz. İkinci olarak eşitsizlikler taraf tarafa toplanır fakat çıkarılamaz. Şimdi buradan on üç büyüktür dokuz diyelim. Buradan da on bir büyüktür bir diyelim ve bunları taraf tarafa toplayacak olursam burası yirmi dört yapar, burası on yapar, yirmi dört ondan büyüktür. E peki bir de çıkarmasına bakalım. on üç büyüktür dokuz dedim. on bir büyüktür bir dedim. E hadi çıkaralım. on üçten on biri çıkarttım, iki kaldı. dokuzdan bir çıkarttım, sekiz oldu. iki sekizden büyük müdür? Böyle bir şey olamayacağı için çıkarmayı yapamıyoruz biz. Ee, üçüncü özelliğimize bakacak olursak burada da bir eşitsizliğin her iki yanı pozitif bir sayı ile çarpılıp bölünürse eşitsizlik değişmez. Hakikaten değişmez. Mesela beş ikiden büyüktü. Her iki tarafını gelin üç ile çarpalım. üç ile çarpacak olursak burası on beş yapar. Burası altı yapar. on beş altıdan yine büyüktür. Eşitsizlik değişmedi gördüğünüz gibi. Dördüncü özelliğimizde ise bir eşitsizliğin her iki yanı negatif bir sayı ile çarpılıp bölünürse eşitsizlik yön değiştirir. Al işte en can alıcı noktaya geldim. Mesela on beş sayısı ondan büyüktü. Ben eşitsizliğin her iki yanına gelin eksi beş ile böleyim. Eksi beş ile bölecek olursam burası ne yapar? Eksi üç yapar. Burası da eksi iki yapar. Ya siz eksi ikinin eksi üçten daha büyük olduğunu biliyorsunuz. Sıfıra daha yakın. Burada eşitsizlik ne yaptı bakın? Yön değiştirmiş oldu. Anlaşıldı mı arkadaşım? <clears throat> Yine başka bir özelliğimde bir eşitsizlik diyor. Ters çevrilirse diyor eşitsizlik yön değiştirir. Hakikaten bakıyorum şimdi burada. bir bölü beş, bir bölü üçten normalde küçük. Çünkü burası sıfır nokta iki yapar. Burası sıfır nokta otuz üç yapar. Yani devirli ondalık sayı. Bunu tersine çevirdiğimde ne olur? beş olur, üç olur. Demek ki beş üçten büyük müymüş arkadaş? Başka bir özelliğe bakıyorum. Altıncı özelliğimde bir sayının kuvvetleri arttıkça, yani a kare, a küp şeklinde kuvvetleri alındığında sayı küçülüyorsa bu sayı sıfır ile bir arasında demektir. Yani e, a sayısına bir bölü iki diyeyim ben.
bir bölü ikinin eğer karesini alırsam bir bölü dört yapar. Küpünü alırsam bir bölü sekiz yapar. Şimdi bir bölü ikiye şöyle bir bakalım. Bir tepsi baklavanın yarısı normalde. Yani bir bölü dört dediğin çeyreği, bir bölü sekiz dediğinde minimal bir parça. Ağzını vurmaya değmez. Doğru mu arkadaşım? Başka bir özelliğimde de A sayısı karesinden küçük. O da mutlağından eğer küçükse bu sayı eksi bir ile sıfır arasındadır. Hakikaten A'ya eksi bir bölü iki diyelim. Eğer karesini alırsak bir bölü dört yapar. Mutlağı ise artı bir bölü iki yapar. Bakın şimdi burası eksi sıfır nokta beşti. Burası artı sıfır nokta yirmi beş yapar. Burası da sıfır nokta beş yapar. E siz biliyorsunuz buradan sıfır nokta beş sıfır nokta yirmi beşten o da eksi sıfır nokta beşten büyük olur. Hemen bir örneğe bakalım. ÖSYM'nin en çok sevdiği örnek tarzlarından birisidir bu. Bir sayının karesi kendisinden küçükse, daha yeni gördük. O zaman ne diyeceğim? Bu A sayısı sıfır ile birin arasındadır. A çarpı B de B'den büyükmüş. Ha, sen bu sayıyla B'yi çarpıyorsun, B'den büyük çıkıyor. B için hangisi kesinlikle doğrudur? Eski bir sınav sorusu olması lazım bu da. Şimdi A sayısı o zaman sıfır ile bir arasındaysa ben buna bir bölü iki diyeyim. Bu bir bölü ikiyi geldim. Şurada yerine atıvereyim. bir bölü iki ile B'yi çarptığımda B'nin kendisinden büyük olacak. Yahu yarısı kendisinden büyükse bu sayı kesinlikle negatiftir. Hakikaten B'ye eksi on diyeyim. Abi yarısını alırsan eksi beş yapar. Eksi beş eksi ondan büyük olur mu? O zaman doğru cevap ne olurmuş? B şıkkı olur muymuş? Ee, şimdi şu örneği iki türlü inceleyelim. Adam birinde reel sayılar diyor. Birisinde ise tam sayılar diyor. Reel sayılar bize dediği zaman biz bu tür sorularda işlem yapmamız gerekir. Tam sayı dediği zaman ise o zaman değerler vermemiz gerekir. Şimdi burada bana soruda diyor ki üç A eksi iki B'nin alabileceği en büyük tam sayı değeri nedir? Şimdi burada tam sayı demiş. A'nın en büyük kullanabileceği tam sayı değeri beş mi arkadaşım? Hemen geldim şurada yerine yazdım. Şimdi eksi iki dedim. B'ye nasıl bir değer vermem lazım? B'nin o zaman değerleri eksi iki ile eksi ikiden başlar dörde kadar devam eder. Şimdi ben buraya dört değeri verirsem on beşten sekizi çıkarttığım zaman yedi kalır. Ha, buraya o zaman mümkün olduğu kadar daha küçük bir değer vermem lazım. Mesela eksi iki değerini getirip eksi ikiyi burada yerine atarsam on beş artı dörtten cevap on dokuz çıkar. Peki şimdi öbür örneğimize bakalım. Öbür örneğimizde de ne olacaktı?
Adam reel sayı demişti. Biz burada işlem yapacağımızı söyledik. Hemen A'yı üç ile genişleteceğim. B'yi de eksi iki ile genişleteceğim. Ve genişlettiğim zaman eksi on iki. O da küçüktür üç A. O da küçüktür on sekiz. Buradan bakıyorum altı artı altı eksi iki B eksi on şeklinde geliyor. Negatif bir sayıyla çarparsam eşitsizliğin yön değiştireceğini biraz evvel söylemiştim. Şimdi bunu tutuyorum, kulaklarından şöyle tersine çeviriyorum. Burası ne oldu? Eksi on küçüktür eksi iki b, o da küçüktür altı yapar. Ve buradan da taraf tarafa toplayacak olursam eksi yirmi iki küçüktür üç a eksi iki b, o da küçüktür yirmi dört olup üç a eksi iki b'nin en büyük tam sayı değeri yirmi üç olur. Az önceki örneğimde ise ben ne bulmuştum? on dokuz bulmuştum arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.